Telefonu bozulanlar artık sıfır telefon almak zorunda değil. Sıfır telefon yerine Ticaret Bakanlığı ve Türk Standartları Enstitüsü tarafından belirli kapsamlara alınan yenilenmiş cep telefonu tercih etmek çok daha avantajlı. Peki bu sistem nasıl işliyor? C N N Türk muhabiri Hasret Kaya uzmanına sordu.
Müşteriler artık güvenli bir şekilde telefonlarını satabilir, yenilenmiş telefon satın alabilir, aynı şekilde telefonlarını da yenileme işlemine sokabilirler.
Hayatımızın vazgeçilmezleri arasında yer alıyor cep telefonları. Bozulduğunda ya da eskidiğinde ise sıfır bir telefon almak yerine yenilenmiş bir telefon satın almak maliyet açısından çok daha avantajlı olabiliyor.
Şimdi yenilenmiş cep telefonu aslında Türkiye'de hayatımıza yeni giren bir kavram. Ee, daha önceden var olan ama artık Ticaret Bakanlığı ve Türk Standartları Enstitüsü tarafından e, belirli kapsamlara alınan ve ikinci elin daha garantili, bir yıl garantili olacak şekilde tamamen geçmişi silinerek, içindeki veriler silinerek, e, yedek parçaları tamamen kapsama uygun şekilde değiştirilerek yenilenmiş şekilde kullanıcıya diğer avantajlarla beraber satışını gerçekleştirdiği bir ürün.
Kullanıcılar bu sayede kaliteli ve nitelikli telefonlara yalnızca sıfır ürünlerini alarak değil, yenilenmiş modellerini alarak da sahip olabiliyor.
Bu işlemin yapıldığı noktalardan bir tanesindeyiz. Peki bir telefon nasıl yenileniyor? Hangi aşamalardan geçiyor? Şöyle bir bize anlatsanız.
Telefon bize kargo ile ulaştıktan sonra bütün işlemler önce kamera kaydı altına alınıyor ve kamera kaydı altında açılmaya başlanıyor bu kargo. Açıldıktan sonra kamera kaydına cihazın durumunu, I M E I numarasını, her şeyini öncelikle kaydediyoruz. Bize cihazın nasıl geldiğinin doğru tespit edilmesi adına.
Yenileme merkezine gelen her bir telefon farklı aşamalardan geçiyor ve durumuna göre işlem süresi de uzuyor. Kimi telefon bir saatte burada süreci tamamlarken kimi telefonun işlem süresi ise dört saati bulabiliyor.
Kullanılmayan cep telefonlarının yenilenerek sisteme sokulması merdiven altı piyasasının da önüne geçmesini sağlıyor ve bu sistem sayesinde cari açığın büyümesinin önüne geçiliyor.
Hem telefonun ömrünün uzatılması hem de artık sıfır telefonların yeni sıfır telefon alındıktan sonra kullanıcının, müşterinin eski telefonunu kenara koyması değil, yenilenmiş cep telefonu olarak tekrar e, satışa sunulmasından kaynaklı ithalatın azaltılmasına yönelik de ek avantajları bulunuyor. Bu da zaten cari açığın azalmasına etkisini gayet net bir şekilde gösteriyor.
Yenilenmiş cep telefonlarına ve yenileme merkezlerine nasıl ulaşılır?
Ticaret Bakanlığı'nın da son yayınladığı yönetmelikle beraber yenileme merkezleri Türkiye genelinde şubelikler, yetkili yenileme merkezi şubelikleri verebilir hale geldi. Biz de bununla alakalı çalışmalarımızı şu anda yürütüyoruz ve Türkiye genelinde artık herkesin fiziksel olarak bayiler aracılığıyla, bunu online pazar yerleri aracılığıyla, aynı şekilde retail dediğimiz mağazalar aracılığıyla da yenilenmiş cep telefonlarına ve yenileme merkezlerine bu şekilde ulaşım imkanları bulunuyor.